Alanlar el kaldırsın.
Hocam Serkan sadece bitti aldı.
Güzel. Yani birçoğumuz aldı. O yüzden çok fazla zorlanmayacağımızı düşünüyorum bu grupta özellikle. Diğer gruplarda biraz daha az sayıda kano yapan vardı. Benden ders alan vardı. Şimdi biraz daha keyifli olacak. Mustafa hocamız özellikle güvenlik kuralları üzerinde çok fazlaca durdu. Ben sadece kano ile ilgili pratik bilgiler vereceğim. Ve yarından itibaren başlayacak derslerimizin hızlanmasını sağlayacak teorik bilgileri anlatacağım. Şimdi bunlardan bir tanesi ekipman bilgisi. Ne tür kanolar ve kayaklar kullanacağız? Ee, aslında biz bunlara kano mu diyoruz, kayak mı diyoruz? O bile bir ders konusu bizim için. Bir kanoyu kano dersi alan arkadaşlar nasıl ifade edebilir bana? Tek palalı kürek, diz üstünde ve tek taraftan kürek çekilerek yapılan. Peki çıkış noktası neresiydi hatırlayan? Kanadalı Kızılderili, Kızılderili değil mi? Kano dediğimizde çoğunlukla yarış kanoları yine tek palalı bir kürek yardımıyla sporcunun tek taraftan küreği kendine doğru yaklaştırıp kayağını, şey kanosunu ileri doğru aktarmasıyla yapılıyor. Bu yarış pozisyonu. Bir de bunun rekreasyon kanoları var. Orada da yine dizler söz konusu. Ve genelde bu şekilde duruyorlar. Ve yine teknenin tek tarafından veya elini değiştirip işte diğer tarafından kürekle kanosunu ileri götürebiliyor. Bizim dersimiz aslında kayakla ilgili. Kayak maalesef Türkçe'de olmayan bir kelime. Eskimo dilinde kiyak, yani avcı botu veya insan botu diye dediğimiz tekneleri şu anda biz rekreasyon amaçlı üretilmiş, günümüzde yüksek teknoloji ürünü plastikten yapılmış e, suda yüzen taşıtlarımız aynı zamanda. Bu aslında gerçekten bir avcı botu arkadaşlar. Avcı botu ne demek? Suda o kadar sessiz ilerliyor ki avına sakince yaklaşıp şu anda benim kayağımın üzerinde görmüş olduğunuz ip sisteminin tamamı Eskimo'ların aslında tasarlayıp planladığı bir takım malzemeleri sıkıştırmak için kullandığı e, akıl ürünü, inovasyon ürünü çözümler. Bunlardan bir tanesi böyle esnek iplerimiz var birçok kayağın üzerinde. Ve sadece burada dört tane kayakta görebileceğiniz kayak boyunca giden şu kırmızı ip mesela. Bu tekne için yeşil ip, bu tekne için siyah ip. Bakın bu teknede yok mesela. Neden yok, onun özelliklerinden bahsedeceğim. Şimdi bu aslında tamamen bir tur kayağı.
Ne demek istiyorum? Boy farkını görebilirsiniz İkisinin arasında. Bu dört yüz elli santimetre boyunda. Enduro dört yüz elli diye geçiyor model. Bu ise Citron beş nokta iki metre boyunda. Arada yetmiş santimlik bir fark var. Ve biraz daha yatay bir kayak diyebiliriz. Derinlik açısından biraz daha e, derinliği düşük. Burada ise derinlik çok daha yüksek. O yüzden iri bacaklıların mesela Enduro'da çok rahat edebileceğini söyleyebilirim. Burada da ise yine çözümler var. Yani ben bu kayağı kullanıyorum. Herhangi bir sıkışma, zorluk yaşamıyorum. Benim boyum da bir seksen sekiz. Şekil itibariyle baktığımızda ucu çok daha sivridir bunun. Ve ince olduğu için dört yüz elli modeline göre biraz daha hızlı gidiyor. Ve düz rotada gitme ihtimali de daha fazla. O yüzden dikkat ederseniz Enduro dört yüz ellinin arkasında da biz dümen de taktık. Düz gidemediğini bildiğimiz için. Bunlarda ise çok fazla dümene gerek yok. Çünkü zaten kendi o omurga hattı sayesinde dümdüz yol alabiliyor. Burada kullanacağımız iki tane kano dersimiz var. Birinci kano dersi bu kayakları ifade edecek. İkinci kano dersi ise şu görmüş olduğunuz üzeri açık olan kanoları ifade edecek. Biz normalde rüzgar sörfü, deniz kayağı, yelken ve katamaran şeklinde dört ders yapıyorduk. Ancak ilk grupta yelkenli tekne kırıldı. Dolayısıyla oradaki dersi kano iki şeklinde buraya aldık. Bunun bir avantajı olacak. Çünkü burada biraz ustalaştığınızda bana gelen gruplar biraz daha hızlı kayaklara alışmış olacaklar. Şimdi gelelim bu ikisinin arasındaki farklılığa. Öncelikle ikisinin en büyük farkı üzerinin birinde açık, birinin kapalı olması. Kokpit dediğimiz bir alanı var ve içine girerek oturuyoruz. Dizlerimizi yerleştirebileceğimiz alanı var. Diz pekleri, bu diz pekleri ciddi anlamda kayağa hakimiyetimizi arttırıyor. Şurada dizleriniz buraya yerleşecek şekilde birazdan göstereceğim. Ayaklıklarınızı ayarlamanız gerekiyor. Ama bütün kayaklarda oturuş şekli neredeyse aynıdır. Burada da oturduğum zaman oturak kısmı burası. Ayaklarımı uzattım. Şurada bakın şeyler var. Bunu tabii yatıramıyorum. Ee, tırnaklar var. Oraya ayaklarımı takabilirim. Benim ayaklarım uzun olduğu için en sonda şu anda. Ee, ve ayaklarımı uzatıyorum. Küreğim elimde. Ve teknenin her iki tarafından kürek çekerek ileri doğru gidiyorum. Şimdi bunu alalım arada. Kaldır. Döndürelim şöyle başını atalım. Şimdi Burada da bakın oturuş pozisyonu hemen hemen aynı. Ve bu şekilde ayaklarımızı yerleştirip yine teknenin her iki yanında kürek çekerek ileri doğru gideceğiz. Bu kürek çekmedeki olay, küreğin palasını, bizim yanımızda su var. Kayak suyu hemen yanında olacak, üzerinde olacak. Kayağın e, ileri uzattığımız zaman kolumuz hemen ayak hizamızda suya girecek ve kalça hizasına geldiğinde ise tekrardan yukarı çıkarmamız gerekecek. Bu şekilde kayağımızı ileri doğru su üzerinde kaydırabiliriz. Geri gitmek içinse bu sefer kalça hizasından suya gireceğiz. Elimin hizasına dikkat edin. Kalça hizasında palanın turuncu kısmı her zaman suya dalacak ve bunu geriden başlayıp ayak ucuna kadar ittirirsem kayağı etkili bir şekilde geri geri götürmüş olacağım. Zaten kano dersi alanlar bunları çok daha rahat hatırlayacaklar. Gelelim dizlik ne işe yarıyor? Bakın dizlikler kayakla olan ciddi hakimiyeti arttıran bizim için en önemli şeyler. Ve dizlerim yani şu şekilde düz durmayacak ve şu içeriye özenle yerleştirmem gerekecek. Bunu yaparsanız çok da dengeli oturmuş oluyorsunuz. Düz tutmanıza karşı. Tamam. Ve size bir takım gösterimler de yapacağım. Bunlardan bir tanesi işte roll tekniğimiz var bizim. Kayak üzerinde kayağı. Diyelim ki alabora oldu kayak. Kayak alabora oldu ve kayaktan çıkmam lazım. Bunun için de işte Eskimo'ların kullanmış olduğu kayaklardan esinlenerek bir roll tekniği var. Ve bu roll tekniğini kullanarak böyle kendimizi tekrar eski haline getirip sonra tekrar düzeltebiliyoruz. Bunlardan da birkaç sunumlar yapacağım size gösterim açısından. Ee, çeşitlilik olsun diye. Dersimizin amacı kayak yaparken, bu iki kayağı kullanırken eteğimiz var. Birazdan nasıl giyeceğini göstereceğim. Bu etek kapalıyken alabora olduk. Eteğimizi açtık. Yüzer hale nasıl geldik ve tekrar yardımlı bir şekilde kayağımıza tekrar nasıl girdik üzerine olacak. Benim dersimin amacı budur. Yardımlı kurtarmayı öğrenmek, düşen bir kişiyi tekrar kayağına bindirmek ve içindeki suyu tabii boşaltmış olmak. Dersin konusu bu olacak. Bunu yaparsanız bu dersten geçmiş oluyorsunuz. Mesela hocamın da dersinde iki tane dönüş vardı. Özellikle o dönüşler üzerine çalışacaksınız. Tramola ve e, kavança, kavança yaparsanız ikisinden de başarılı sayılacaksınız. Her dersin kendine has bir dinamiği var.
Şimdi kayaklar böyle bir klostrofobik şey oluşturabilir ama hiç korkmayın. Kala-, kayak alabora olduğu zaman su üstünde kalıyor. Ve sizin onu aşağı çekmeniz mümkün değil. Dolayısıyla etek çok hızlı açılan bir şey ve hızlı açılıp kendinizi bir anda suda bulacaksınız. Hiç merak etmeyin. Biz her eğitimi mümkün olduğu kadar en ince şekilde olacak şekilde adımladık, seviyeyi düşürdük ve temel eğitim seviyesini sizlere anlatacağız. Şu anda kucağımda görmüş olduğunuz da bir kürek. Bu kürek ise daha çok Eskimo'ların kullandığı küreğe benzer bir kürek. Çünkü onların böyle işlenmiş malzemeden kendilerine üretebilecekleri bir kürek yoktu. Bu kiraz ağacından elle yapılmış. Aslında çok uzun bir yapım süreci yok. Bir buçuk iki günde eğer ustalaşmış bir eldeyse hemen çıkartılabilecek bir tahta parçası aslında. Kiraz ağacından yapılmış. Çok hafif. Yani o kürekle kıyaslarsak <laughs> belki bu biraz daha hafif. Ee, ama sağlamlık açısından ve performans açısından tabii ki şu şekilde. Bunlara da Avrupa pala diyoruz. Avrupa palası. Biraz daha performans için geliştirilmiş. Hızlı gitmek açısından özellikle. Ama bununla da sürüş keyfi çok daha rahat, hafif. Omuzlar daha aşağıda kürek çekiliyor. Ve böylece kişinin daha az yorulmasını sağlıyor. Denemek isteyen olursa yanımda olacak. Bununla da değiş tokuş yaparız kayak kullanırken. Yine kayakların aslında tek parça gibi görünüyor ama şu anda üç parçası var. Nedir bu üç parça? Mesela birinci parçası, ya daha doğrusu birinci bölümü. Arka ambar dediğimiz bölüm. İşte bu ambar kapaklarını açtığımızda arkadaşlar içerisine ciddi anlamda malzeme koyabiliyoruz. Tek geceli veya çok geceli turlar düzenleyip burada bulunan saklama alanlarında ihtiyacımız olan yedek kıyafetimiz, yiyeceğimiz, içeceğimiz, çadırımız, uyku tulumumuz vesaire yüklemesini yaparak yolumuza koyulabiliyoruz. Bunun için özellikle iki tane çanta yapabiliyoruz. İki çantanın ağırlığı birbirine eş gelecek şekilde bir tanesini ön tarafa, bir tanesini arka tarafa yerleştirip yolumuza devam edebiliriz. Yani herkes iki çanta yaparsa değil mi? Sağ sol hangisi ağır hangisi hafif kararını verirsin ve ön tarafa ve arka tarafa ne koyacağını da böylece belirlemiş olursun. Bunu yapan kapaklar çok önemli. Çıkmadan önce kayağınızda şöyle bir görüntü arayacaksınız. Hiç siyah kapağı kaldırmanıza gerek yok. Eğer ki şu görmüş olduğunuz ucu var neopren kumaşın. Bu şekilde zaten dışarıdaysa kapalı. Eğer bunu görmediniz, Bu tehlike. Diyelim ki olur da bir açtı. Şimdiye kadar açmadık ama olur da açıldı, bir şekilde açıldı. Bu tehlike. Hemen kontrol et. Hiç düşünme, aç. Aa, sadece katlanmış. Düzelttim. Yerine koydum ve şimdi artık kapağımın kapalı olduğundan eminim. Ambarımın. Yine aynı şekilde ön tarafı da kapatıyorum. Böylece içerisinin su geçirmezliğini sağlamış oluyorum. Üç bölme var dedik. Baş ambar, kapak ve sonrası şurada başlıyor arkadaşlar. Şurada içeride bir duvar var. Yine aynı şekilde kıç ambar buradan başlıyor. Burada da bir duvar var. Eğer içerisi ıslanırsa bütün eşyamız da böylece kuru kalmış oluyor. Çünkü üç farklı bölmede kayağın su geçirmezliğini sağlamış oluyor. Benim kayağımda biraz daha farklı ip sistemleri var ya da e, parçalar var. Mesela bir tanesi bir reflektör var benim kayağımın üzerinde. Bu yirmi beş santimetrelik olası bir teknenin beni görememesi durumunda radarında görünmesini sağlayacak, eko yapacak, yani onun gönderdiği sinyaller yansıtma yapacak bir içinde alüminyum parçalar var. Bunu kullanabiliyorum. Yine başta Serdar. Kayağın başında ve arka tarafında, yani kıç tarafında iki tane elciğimiz var. Ama iki kayak kullanacaksınız. Bakın uzun modellerde böyle elcikler, diğerlerinde ise böyle. Kıç kısımdaki de o. Bu şekilde beraber tutarak kayaklarımızı taşıyacağız. Asla ve asla tek başınıza ortaya gelip kayağınızı kaldırmaya çalışmayın. Bu gerçekten yorucu bir tekniği de zor. Bir tarafınız sakatlanmasın. Ama şunu yapabiliriz. Özellikle aynı boyda olan kayakları iki tane tutarak o zaman hem güç eşitlemiş hem de işimizi kolaylaştırmış oluruz. Şimdi gelelim yardımcı malzemelerimize. Bir etek kullanacağız. Bir tane de yelek kullanacağız. Eteğimiz kokpitimizin tamamen kuru kalmasını sağlayan en önemli ekipmanlarımızdan bir tanesi. Şöyle giymemiz gerekiyor arkadaşlar. Fermuarı aşağı gelecek şekilde. Yaklaşık göbek deliğim hizasından biraz daha yukarıya çektim. Ve şurada bulunan sert plastiği çekerek iyice kendime doğru yaklaştırdım. Daha sonra arkada iki tane bahçıvan askısı var. Bunların uçlarını buldum. Biraz gevşettim kendime göre. Ve her iki omzumdan bunları alarak önde bulunan tokalarına Birleştiriyorum. Bunu isterseniz çapraz da yapabilirsiniz. O zaman omuzdan düşmüyor. Daha iyi oluyor. Ve sonra yeleğimi giyeceğim. Herkes yeleğini aldığında muhakkak bütün iplerin açık olduğunu kontrol etsin. Mesela şu fazla açılmış. Biraz çekeyim. Çünkü sıkarken beni zorlaştırır. İşimi zorlaştırır. Önce yeleğimi giyeceğim. Daha sonra fermuarımı kapatacağım. Önce eteğimin, şey, yeleğimin şu yanlarını sıkıyorum. Böylece hemen karın boşluğumun yanlarımı sıkıca kavramış oluyor ve yukarı kalkmamış oluyor. Daha sonra omuzlarımı sıkıyorum. Biraz daha vücuduma yaklaştırdım. Artık tamamen benimle birlikte ve suya düşersem o ayrı yüzmeyecek, beni de yüzdürecek. En son ortadaki klipsi de taktıktan sonra hafifçe sıkıp nefes almamı engellemiyorsa hazırım demektir. Bu yelek özel tasarlanmıştır. Eğer kayak bir yani kano bir dersine çıkıyorsanız sadece mavi yelekleri alacaksınız. Kano ikide ise yani oraya çıkıyorsanız kırmızılardan alacaksınız. Ayrım net. Asla bunu yapan ya da rüzgar sörfünü yapan bunları almasın. Çünkü bu yelekler bu kayakların sayısına göre. Tamam? Böyle bir ayrımımız var burada. Çünkü burada bizim rahatlığımızı sağlayacak bir yelek bu. Omuz ağı gerçekten geniş ve kanat kaslarınızın tamamı dışarıda kalıyor. Omuzunuz da rahatça hareket ediyor. Böylece su içerisinde yorulmadan hareket edebiliyoruz. Bir diğer yardımcı malzememiz, olur da çok soğuk suda düşersek ve kayağın içindeki suyu boşaltmamızda zaman kısıtlıysa kullanabileceğimiz bir tahliye pompası. Onu da kayağın alt dibine dayayıp bu şekilde suya atabiliyoruz ama tabii bu çok zahmetli bir süreç. Sizinle uygulamaya çıktığımızda kayağın tekniği, e, suyunu boşaltmayı gösterdiğimde anlayacaksınız. Kullanacağımız teknik en etkilisi çünkü kayak kupkuru kalacak neredeyse. İçeride su kalmayacak ve rahatlıkla yola devam edeceğiz. Şimdi bu kayağı tekrar eski yerine alalım. Şuraya yana gireceğiz ya, sen savrul. Aynen. Şimdi gelelim şu dümenlileri anlatalım. Ve sonra uygulamaya geçelim biraz.
Şimdi her iki kayakta da aynı tip ayaklığa sahibiz. Böyle tırnaklı, tamam mı? Bu şekilde duruyor teknenin içerisindeyken. Şu kırmızıyı normalde kapalıyken bakın boyu bu kadar. Ve şuradaki kırmızıyı salıyor. Böylece kilidi tutturmuş oluyoruz. Bunu açmak için diyelim ki çektim ileri, aşağı tutturdum. Tekrar kilitlemek için yukarı kaldırmam yeterli. Ya da çektim, yukarı tutturdum. Bu sefer ne yapacağım? Aşağı doğru hafif dokunun, hemen kapanır zaten. Ya da açtım, ileri ittirdim. Kendime doğru çeksem kapanır ya da kendime tutturdum, ileri ittirsem kapanır. Çalışma mekanizması bu. Böylece kırmızı ayaklığın ileri gitmesini engelliyor. Şimdi burada bir dümen sistemi var. Bakın ipi oynatabiliyorum buradan. Görüyor musunuz? Çekersem. Bu kayağın içerisinde böyle gaz pedalı gibi şöyle duracak. Ayarladığınızda kendi ayağınıza göre. Diyelim ki kayağın ayaklığı size göre çok yakında ve ileri ittirmeniz lazım. Bunun için önce şu tokayı gevşetiyorsunuz. Bakın tokayı tutun. Yukarı kaldırın, zaten ip gevşer. Çektim ve gevşettim. Bakın nereye kadar geldi ayak. Yani ipi gevşetmeden ayaklığı ileri ittiremezsiniz. Ama ipi gevşetmeden ileriyi çekebilirsiniz. Sıkıntı yok. Boyunu ayarlayabiliriz hemen. Mesela buraya geldim. Çektim diyelim ayakta. Bakın boyunu ayarladım. Tekrardan kalkık hale getirebilirim. Şimdi birazdan dışarıda kayaklar var. Hepsini çıkardık. Herkes oturacak ve kendine göre bir ayaklık ayarı yapacak. Şimdi ben bunu ayarlamıştım kendime. Tekrar takayım. Bakın dizlerim nasıl olacak. Git, açtım ayaklığı. İleri doğru ittirdim. Diğeriyle aynı hizaya kilitledim. Ve şimdi gerginliğini arıyor, ayarlıyorum ipten. Pedal kalksın diye. Pedal kalktı.
Açtım hocam.
Bakın bu kayağı ayarlamıştım kendime göre. Bacaklarımı rahatlıkla görebilirsiniz bu şekilde. Ayarladığımda dizlerim içeri gelecek. Ayaklarımsa pedalların üzerinde. Pedallar gergin duruyor şu anda. O pedallar ne işe yarayacak? Pedalları kullanmak için bakın hemen arkada bir dümen sistemi var. Uzaktaki topu çekerseniz dümeni sudayken açabiliyorsunuz. Diyelim ki sağ tarafa gitmek istiyorum. Şimdi sağ ayağımı bastırdım pedalı. Araba pedalı gibi gaza. Bakın dümen ne oldu? Sağa döndü. Şimdi sol ayağımı bastırıyorum. Gördünüz mü? Sola doğru gidebilirim rahatlıkla. Eşit gitmek istiyorsam ayaklarımı eşitledim. Ve bu şekilde yoluma düz devam edebilirim. Bu şekilde dümen de kullanıyoruz. Kapatmak için yine uzaktakini çekiyorum.
Şöyle ortalayayım hatta. Bu şekilde yoluma devam edeceğim. Uzun kayaklarda ise bu ip ayarına gerek yok. Ayakları ileri geri oynatmamız yeterli. Çünkü dümen yok. Tamam. Şimdi bunda zor olduğu için önce bunda herkes dışarı çıksın. Altışarlı şekilde dışarıdaki kayaklarda herkes bir ayaklık ayar.